Hepinize merhaba. FIFA 23'te çarkımızı çevirip kendimize bütçe ayarlayıp öyle bir kadro kurup rebuild yapacağız. Görüyorsunuz ekranda bir çarkımız var. Şöyle çarktaki seçenekleri size sayayım hemen. 1 milyon, 250 milyon, 5 milyon, 50 milyon, 10 milyon, 100 milyon, iflas, 500 milyon ve iflas. 500 milyonu iki iflasın arasına koydum. Böylece daha zor olacak o bizim için. Çarkımızı toplamda 10 kere çevireceğiz. Elimizde gelen bütçeyle FIFA'da transfer yapmayacağız. FIFA'daki fiyatlarına göre direkt alacağız. Mesela Mbappe diyelim ki FIFA'da 150 milyon. Bizim 150 milyonumuz var diyelim FIFA'da. 150 milyon Mbappe'yi alamayız. Ama FIFA'da 150 olduğu için direkt 150'yi alacağız Mbappe. Anladınız mı? Mantık bu. Şimdi birinci kez çeviriyoruz çarkımızı. Bakalım kim çıkacak çarktan. Haydi beyler. Haydi beyler ve 50 milyon çıktı. Güzel. 50 milyon. 50. Güzel. 50'yi kafamızda tutalım. Yazmayacağım yere. Gerek yok. Kalan 10 kere çevireceğiz. Zor bir şey değil. İkinci çeviricimiz. 50'nin üstünde bakalım kaç gelecek. Kaç eklenecek. Ve 1.50 milyon daha, toplamda 100 milyonumuz oldu şu anda. Bastım abi. Bakalım ne olacak. Geriye kalan 1 milyon geldi. 101 milyonumuz oldu. Bir kere daha bastım. 101 milyonumuz var şu anda. Ve 10 milyon geldi. 111 milyonumuz var. İstikrarlı ilerliyoruz. İflas çıkmadı henüz. Bir 5 patlarsa çok güzel olur. 111 milyonumuz var. Kaldı 6 hakkımız. 50 milyon daha geldi. 161 milyon kaldı. Son 5 hak. Evet, bastım. 5. kez, aman 6. kez bastık. Bakalım 161 milyon üstüne 100 milyon daha geldi. 261 milyonumuz var. Son 4 hakkımız kaldı. Çok iyiyiz abi. İflas çıkmaz umarım. Bastı. İflasın yanında durduk bu arada. Bakalım ne geliyor. Bakalım ne geliyor. Bakalım ne geliyor. 50 milyon, 261, 51, 50 milyon daha. 311 milyonumuz var. Son 3 hak. Bastım. Sonda bir iflas çıkarsa sıçtık. 311 vardı. Artık 361 milyonumuz var. 1. Bastık abi. Bastık abi. 361 vardı. 50 milyon daha geldi. 411 milyonumuz var. Haydi son kez çeviriyoruz. 361 milyonumuz vardı. Bakalım 461 üstüne kaç milyon daha eklenecek? 250 milyon daha geldi. 711 milyonumuz var. 711 milyonumuz var. Şimdi 711 milyonla SoFIFA'dan kadromu kurup FIFA'ya geçelim. Evet, kadromuzu kurduk. Kadromuz bu şekilde. Oyuncunun ismini söyleyeceğim. Yanında da fiyatları gözükecek. Harry Kane, Rashford, Rodrigo, Kimi, Fernandes, Goretzka, Luke Shaw, Bastoni, Tomori, Hakimi, David De Gea. Yedeklerimizde Navas, Ramos, Eze, Neto ve Arda Güler var. Bu geriye kalan oyuncular Newcastle'ın kendi oyuncuları. Kadroda kişi sayısından dolayı mecburiyetten kalmak zorunda bunlar. Onun için onları ellemedi. Zaten 60'lık adamlar. Çok bir etkisi olmaz. Takımımızı Newcastle United'ın üstünde kurduk gördüğünüz gibi. Bunları da Şampiyonlar Ligi'ne ekledik. Gelecek sezondaki gibi bir grupları ayarlamaya çalıştık. Şimdi bu kadroyla Ocak ayına gidelim. Evet, Ocak ayına geldik. Şöyle kadromuza bir bakalım. Ocak ayında kadromuz bu şekilde. Çok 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 güzel bir şekilde atmışız. Rashford 88'e gelmiş. Verdiğim gelişim planları takımına bayağı bir yaramış. Puan durumunu ligde birinciyiz şu anda Ocak ayında. Takvimde ben beraberlik, yenilgi falan gördüm birkaç tane. Korkmuştum birinci olamayacağız diye ama birinciyiz. Önemli olan bizim için Şampiyonlar Ligi. Bakalım orada ne yapmışız. Gruplardan birinci çıkmışız 13 puanla ve son 16'da Bayern Münih gelmiş. Bayern Münih grubunda kaçıncı oldu? İkinci, Ajax'ın ön arkasında ikinci oluyor. Evet, Bayern Münih maçına geldik. Şöyle hızlı simülatör basıyorum. Bak orta sahalarında Gravenberch'te Feghouli diye bir adam oynuyor. Birini almamışlar. Santrafor'da Morata'ları var.
Bastık abi, haydi. Çok üst düzey bir kadroyuz. Rashford ve Rodrigo'nun golleriyle 2-1 çaktık. İkinci maça gidelim. Evet, Bayern Münih maçının ikinci ayağında mükemmel bir kadromuz var zaten. Bastım şöyle. Bakalım ne olacak. 2-1'in üstüne 2-1'de burada çaktık. Rashford ve Hakimi atmış. Çeyrek finaldeyiz. Evet, çeyrek finalde çok çok şanslı bir kura geldi. Sevilla geldi. Bastık şöyle bakalım kendi sahamızda Sevilla'ya ne yapıyoruz? 2-2 kaldık. Çok ilginç. Goretzka'da Rashford atmış. İkinci maça gidelim. Evet, Sevilla'nın ikinci maçına geldik. Bu sefer deplasmandayız. İspanya'dayız. Tehlikeli bir takım Sevilla. Bastım abi. Haydi. Haydi. 2-0 çaktık. Rashford aman Bruno Fernandes'i Harry Kane atmış. Böylece yarı finale çıktık. Yarı finalde görüşürüz şimdi. Evet, yarı finalde takım da yorgun. Ligde kevgire çevirdiğimiz bir takım. Bakalım yarı finalde ne yapacağız? Acuna'yı almışlar sol beklerine. 2-1 çaktık Rashford, Harry Kane. Bu ikili çok tehlikeli. Evet, ikinci maçımıza geldik City ile olan. 2-1'in üstüne kendi sahamızda. Bakalım ne yapacağız? Haydi beyler. Haydi beyler. 2-2 kaldık. Rodrigo ve Kane'in golleriyle finaldeyiz. Evet, finalde çok ilginç bir rakip geldi. 4 tane oyuncusunu aldığımız Manchester United geldi. Rashford, Luke Shaw, David De Gea ve Bruno Fernandes aldığımız United finalde karşımıza çıkıyor. Final maçından önce kadromuz bu şekilde. Mükemmel bir kadromuz var. De Gea artmamış ama onun dışında herkes artmış. Şimdi final maçından önce Premier Lig'de şampiyon olmuş muyuz? İkinciyi olmuşuz. City bir artık her birlikte benim önüme geçiyorsun ya. FA Cup'ta alamamışız. Carabao Cup bunu da finalde kaybetmişiz. Abi tek hedefimiz Şampiyonlar Ligi o zaman şimdi. Maçtan önce bir kadro merkezi. Gol Rashford 29'a 1. Harry Kane 24'e 10. Bu kaç oluyor? 34 oluyor. Bu kaç oluyor? 30 oluyor. Taşımış abi. Bu ikili bizi taşımış. Arkalarından Rodrigo 22 gol atmış. Goretzka 13 gol 10 asist. Fernandes de 9 gol 13 asist yapmış. Geriye kalanlar da bu şekilde. Şimdi final maçımıza gidelim. Evet, final maçımıza geldik. Ve kim abi bu koreografideki? Kimi? Kimin koreografisini yapmışız ve maça geliyoruz. United'lı oyuncuların dokunuşuyla maç başladı. Marcus Rashford eski takımı. Rashford çok iyi geçti oradan. Rashford gidiyor. Marcus Rashford gidiyor. Şöyle çevirdik Harry Kane'e. Harry Kane de bıraktı. Fernandes yerden bir şut kaleci çıkarttı. Ortamızı açtı şimdi Harry Kane. Vur oğlum, kafayı vuramadık. Bruno Fernandes İndirdi şöyle. Çevirdik şimdi Rodrigo. Rodrigo. Rodrigo'dan güzel pas Harry Kane'e. Harry Kane bas topun üstüne. Şimdi Rashford attık. Marcus Rashford gidiyor. Marcus Rashford çevirdi. Prese'yi vurdu. Kaleci çıkarttı korner. Ortamızı açtı şöyle Fernandes'de şimdi Harry Kane'e doğru. Harry Kane vurabilir mi? Vuramadı. Bastoni. Kimi? Uzaktan bir şut. Direkten döndü. Mükemmel bir şut çıktı direkten. Bir daha. Geliyoruz. Attık Goretzka. Sert bir şut daha kaleci çıkarttı bu sefer de. Bombardıman yapıyoruz rakip kaleye.
Açtık ortamızı şimdi şöyle Bruno Fernandes'de kafamızı vurduk Harry Kane! Harry Kane! Git oğlum, gol sevincine Harry Kane. Arda arda bombaladık United kalesine ama bir tanesi tuttu sonunda. Mükemmel bir gol attık. Harry Kane'in kafası tam bir forvet. Tarihin en underrated forvetlerinden birisi Harry Kane. Çok beğendiğim bir forvet. Mükemmel bir golle 1-0 öne geçtik. Marcus Rashford. Marcus Rashford çok iyi süratli ama adam vücudunu iyi koydu. Rashford alır mı? Alamadı. Kaleciyle döndüler. Aman abi iyi kurtardık orada. Attım şöyle Rodrigo'yu sağ kanada. Rodrigo'yu maçta hiç görmedik. Şimdi onun için şov vakti. İyi sıyrıldık. Attık şöyle Rodrigo'nun önüne tekrardan. Rodrigo hareketini güzel yaptı. Harry Kane'e verdi. Harry Kane çaprazda. Harry Kane kaleci çıkarttı. Nasıl atamadık bunu Harry Kane? Ortamızı açtık şöyle şimdi. Tekrar Harry Kane kafayı vurur mu? Bir kafa daha vurdu mu vuramadı. Rashford'a geldi, uzaklaştırdı Rashford. Luke Shaw. Uzaktan bir şut. Ananı satayım, gol oldu zannettim. Harry Kane'e bıraktık şimdi. Harry Kane gidiyor. Harry Kane. Harry Kane. Vah, presesini yaptı, kaleci çıkarttı. Harry Kane atamadı. Orada bize kalır mı? Hocam bitir. Bitti. Şampiyonluk geldi. Çarkı çevirerek kurduğumuz takım. Bütçemizi çarkın belirlediği takımın olduğu rebuild. Aynen kanka. Mükemmel bir video oldu. Yaptığım en rahat video oldu böyle. Şipşak tık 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 bitti bir anda video. Çok güzeldi. Evet. Newcastle'lı oyuncular kupayı kaldırmak için geliyor. Çarkı çevirerek bütçemizi belirlediğimiz rebuild'de kupa törenine geldik şimdi. Bence çok güzel bir kadro kurduk. Yedekler bakımından birazcık sıkıntılıydı. Yedekten Arda Güler'i falan almak hiç aklıma gelmedi. Kaptırdım kendimi maça. Ve Kaptan Rashford geliyor. Takımın bebeği. Takımın gözünün nuru geliyor ve Rashford kupayı aldı. Ve şampiyon United oluyor. Aman United demiş. Newcastle United'dan bir nevi. Ve videomuzun sonuna geldik. Daha fazla içerik için takipte kalmayı ve içerik önerilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
You're a wonder just like me.